Merhaba, ben Profesör Doktor Yusuf Kalko. Bu programda insanların hayatlarına dokunacağız. Düzelmez denilen hastaların nasıl düzeldiğini birlikte gözlemleyeceğiz. Burada yaşanan her şey gerçek.
Olay günü sanayiye gitmiş.
Sanayide ayağının boşalmasıyla ciddi bir durum olduğunu fark ettik.
Bunlar aslında gelen depremin habercileri. Hastamız bunları gerçekten önemsememiş. Hadi içeri alalım çocuklar. Evet, şimdi damarın içini yaracağız.
Haldun abi benim öz abim olmasa dahi abim. Öyle kabul ettim. E, aşağı yukarı e, otuz senelik bir dostluğumuz, arkadaşlığımız var. E, çoğu her şeyi beraber biliyoruz, e, beraber yapıyoruz. Günümüz birlikte geçiyor. Ailemizden çok beraber birlikte oluyoruz. Çok hareketli, çok pozitif bir insan. E, sıkıntısı e, tek e, ilaç içmemek, e, verilen ilaçları kullanmamak. E, bu sebepten dolayı zaten bu başına geldi. E, ilk olayında da beraberdik.
Çalışıyor devamlı, gidip geliyor yani. Oğlanın yanına gidiyor. Araba işleri var, başka işleri var, uğraşıyor. Olay günü sanayiye gitmiş. Sanayide arabayla uğraşırken arabaları var. E, ayağa takılıyor, düşüyor. Düşünce rahatsızlanıyor. Doktor, hemen hastaneye gidiyorlar. Yürüyerek gidiyor aslında. Sonra ertesi günde kalktığında tutuluyor. Sol kol, sol ayak.
Pıhtı ve plak damarların içerisinde şu mekanizmayla oluşuyor. Şimdi damarın içi pürüzsüz bir yüzey, intima dediğimiz bir tabaka. Ama buradan kan o kadar güzel akıyor ki pürüzsüz. Bazı insanlarda intimada ufacık bir çatlak oluyor. Mesela bunun sebebi bir tansiyon yüksekliği olabilir. Başka sebep olabilir. O intimal hasarın üzerinde kan her akımında trombosit dediğimiz pıhtılaşmayı sağlayan hücreler oraya birikiyor ve oturuyor. Sonra o kolesterol dediğimiz, lipid dediğimiz yağ tabakaları oluşuyor ve üst üste binerek damarda darlık yapıyor ve plak oluşumuna yol açıyor. İşte orada eğer o plak pürtüklüyse direkt beyne pıhtı atıyor.
E, sanayide ayağının boşalmasıyla e, ciddi bir durum olduğunu fark ettik.
E, o gün için müdahale edilmedi. E, hastaneye ertesi gün yürüyerek gittik. Hocamız zaten takipteydi. Daha evvel üç dört ay evvel yine böyle bir olay olmuştu. Pıhtı atmıştı. E, birkaç gün kalmıştı. M R'ları yapıldı, tahlilleri yapıldı. E, oradaki hocamız, e, nörolojideki hocamız e, yüzde yüz tıkalı olduğunu, e, plak atıp tıkandığını söyledi. E, bu sonuçlara bakarak e, yapılacak bir şeyin olmadığını söylediler.
E tabii ki üzüldük mutlaka. Korktuk tabii. Hastanede de yüzde yüz damar tıkalı. Damar tıkalı olduğu için de herhangi bir işlem yapılamıyor dendi. E, stent takılmıyor dendi. Daha sonra biz bu Yusuf Bey'i öğrendik. Buraya getirmeyi düşündük. Buraya geldik.
Esen abinin dediği gibi e, ben ve çocukları ve benim eşim ve akrabaların araştırması sonucunda e, bu işi çok ciddiyetle yapabilecek bir hocanın ve sonuçta başarılı olabilecek bir hocanın ismini öğrendik, Yusuf hocamızın.
Şimdi bir kere hasta düşünebiliyor musunuz? Bir hafta önce yaklaşık sol kol sol bacağında hiç hareket yok, felç oluyor. Bir bakıma bakım hastası oluyor. Evinizin atası büyüyor, birden bir bomba düşüyor ve maalesef bombanın altında, yani enkazın altında kalıyor ve sol kolu sol bacağı hareketsiz. İşte ne yapmak lazım? yüzde yüz tıkanmış damar açılır mı? Evet, hibrit yöntem bu hastalarda gerçekten güzel sonuçlar veriyor. Şimdi hastanın sadece sağ şah damarında sorun yok. Solda da kritik darlığı var. Ve aynı zamanda enseden giden bir damarında da çok kritik darlık var. Yani dört tane damarın bir tanesi normal çalışıyor. Bir tanesinde yüzde otuz kan geçiyor. Bir tanesi yok. Bir tanesi de yok, yok olmak üzere. Niye bu hale gelmiş? Aslında hasta ataklar geçirmiş. İşte hafif görme kaybı olmuş. Ya benim herhalde kataraktım var ondan. Ya da işte hasta muhtemelen başı dönmüş, tansiyonum düştü zannetmiş. Dili dolanmış. Ya herhalde başım dönüyor da ondan olmuş. İşte önemseseydi bu dediğimiz belirtileri, geçici görme kaybı, geçici şuur kaybı, geçici dil dolanması, konuşma bozukluğu, baş dönmesi ve kolda bacakta birden düşme, işte bardak tutarken bardağın elinden düşmesi, bunlar aslında gelen depremin habercileri ya da gelen inmenin habercileri. Hastamız bunları gerçekten önemsememiş. Evet Ali, hastamız İzmir'den geliyor.
altmış üç yaşında soldan felç geçirmiş yaklaşık beş altı gün önce. İşte yapılan tahlillerde sağ şah damarı yüzde yüz tıkalı, solda da kritik yüzde seksen doksan bir darlığı var. Arka sağ taraf şu enseden giden damarda ciddi kritik bir darlığı var. Bak görüntü bu.
Evet, üç boyutlu görüntü görünüyor.
Şah damarı yüzde yüz tıkalı. Şurayı görüyor musunuz?
Aslında çok ince bir doluş, şurada hafif bir ince bir çok belli belirsiz bir geçiş görünüyor.
Hafif ince bir geçiş var gibi. Bakın şurası yok.
Sonrası tıkanmış tamamen.
Ama şuraya ne diyorsun? Şurada da ciddi bir darlığı var.
Darlığı var, evet, solda da var.
Ve sağ beyinciye giden damar, şöyle biraz büyütelim Ali.
Yakında güzel görünüyor yakınlaştırınca.
Bakar mısın şuna? Aslında şah damar ameliyatları her yerde yapılıyor. Dünyanın her yerinde belki e, yıllardır, onlarca yıldır yapılan işlem. Ve stent işlemi de aslında her yerde yapılıyor. Nadir olan şey boyundan hem açık ameliyat hem anjiyo. Yani biz bütün işlemleri boyunda hallediyoruz. Kasıktan girerek yapmıyoruz. İşte hibrit yöntem dediğimiz, hani şimdi arabalar var ya, benzinli ve elektrikli. İşte bizim yaptığımız teknik hem açık hem kapalı ameliyatın birlikte yapılması. Bu yüzde yüz tıkalı şah damarında subakut dediğimiz bir aya kadar olan hastalarda çok güzel sonuçlar veriyor. İşin tuhafı, perfüzyon tomografisine baktığın zaman Ali, difüzyon M R'ında ciddi bir penumbrası var. Perfüzyon tomografisinde de yeşil alan bayağı büyük.
Evet, kritik.
Yani gerekçe soldan zaten yeterli kan gelmiyor. Sağda tıkalı. Yani bu adam bence çok fayda görecek. Eğer bu damarını açabilirsek inanılmaz fayda görecek.
Tabii sağ hemisfere göndereceğimiz kan miktarı artacak. Böylece hani şoka uğramış, tabii şoka uğramış nöronları da kurtarırız.
Yani beyin kendine gelecek. Tabii ki.
İlerisi hem rehabilitasyonu çok hızlı olur hastanın hem de e, tekrar hayata dönüşü daha normal hayatına dönüşü daha hızlanmış olur.
Aynen öyle. Lafın özü, hibrit yöntem hakikaten bu hastada çok başarılı olacak. Ben böyle düşünüyorum.
Evet, kesinlikle hocam. Yani hem double check yaparız.
Tabii.
E, sonrasında hem boyundan bir anjiyo, gerekirse kasıktan anjiyo şeklinde e, kendimiz de o şekliyle bir netleştiririz olan hastanın durumunu.
Tamam. Aynen öyle. So, sağ oynat. Havaya kaldır sağ. Sola havaya kaldır. İyi. Yavaş. Tamam. Peki sol kolunu kaldır. Sol kolunu kaldır. Kalkmıyor. Tamam. Hadi içeri alalım çocuklar.
Olay günü sanayiye gitmiş.
Sanayide ayağının boşalmasıyla ciddi bir durum olduğunu fark ettik.
Bunlar aslında gelen depremin habercileri. Hastamız bunları gerçekten önemsememiş. Hadi içeri alalım çocuklar. Evet, şimdi damarın içini yaracağız.
Evet, şimdi sağ taraf şah damarına ulaşmak üzereyiz. Biraz lenf bezleri var, onları temizleyeceğiz. Şah damarının yukarıdan ve aşağıdan kontrol altına alacağız. Sonra kan sulandırıcı ilacını yapıp damarı yaracağız. İçindeki plağı temizleyeceğiz. Haldun Bey, iyi misin? Tamam canım. Arada böyle söyleyince sakın sıkılma. Şuurunu test ediyoruz, tamam mı?
Şurada bir dal çıkıyor gibi.
İşte fasyalden o olabilir işte.
Nerede?
Tamam, tamam canım, tamam. Buralar hafif acıyacak, ondan sonra acı bitiyor. Şimdi biz eğer bu hastaya sadece kapalı yöntemle stent taksaydık, hastanın damarı yüzde yüz tıkalı olduğu için alttan girecektik, kasıktan girip oraya e, teli gönderip ta beyin içine kadar gidecektik. İşte o arada alt tarafı açtığımız zaman beyin içine pıhtı gidebilirdi. Ama biz ne yaptık? Şah damarını mandalla kontrol altına aldık. Niye? Zaten boynunu da açtık hastanın. Ve biz orayı kontrol ettik. O yüzden radyolog çok rahat etti. Neden? Aşağıya açtığı zaman beyne pıhtı atma riski sıfır olduk. Çünkü biz emniyet subabımız oradaki klemp dediğimiz mandalımız. Ee, dolayısıyla aynı anda hem açık hem kapalı ameliyat aslında birbirini destekleyici ve birbirine başarısını arttırıcı yöntemler.
Şimdi
Hayır, bir görelim de neyi açacağız, nasıl açacağız?
bir dakika, şu sinir. Şu sinir, onun üstünü biraz.
Ya damar çok yapışık çıktı ve e, bifurkasyon dediğimiz ayrım yeri çok yukarıda çıktı ama şu anda serbestledik. E, şimdi şah damarına mandallarımızı yani klemplerimizi koyacağız. Kan akımını keseceğiz. Ve ondan sonra içine bakacağız. Sonra beynin gerisine e, pıhtıları almaya çalışacağız. Evet, şimdi damarın içini yaracağız.
Hibrit yöntem dünyada çok uygulanan bir yöntem değil. Özellikle şah damarı yüzde yüz tıkalı hastalarda. Yani hem açık ameliyatı hem kapalı ameliyatı lokal anesteziyle şuuru açık bir şekilde yap-, yapılması her merkezde yapılan bir işlem değil. Ama yüzde yüz tıkalı damarlarda gerçekten yüz güldürücü sonuçlar veriyor. İnşallah bu hastada da sonucumuz böyle olur. Hastaya boyundan anjiyo yaptık. Hibrit yöntemin en büyük avantajı o. Boyunla biz önce açık ameliyatla açtık. Damarın içindeki plağı çıkardık. E, sifon dediğimiz dönme yerine kadar açtık. Ondan sonrası radyolog, nöroradyolog arkadaşımız girdi telle. Bakın mühim olan gider dedik ya. Gideri gördük. Şimdi ufak ufak balonlarla o damarı tamamen açacak. Bakın şurada anjiyo kateterimiz. Bakın beynin devamı. Yani bu şu demek, şu arayı eğer balonla açarsak iş bitti zaten. Beynin içine mikro dediğimiz çok mikro e, seviyede ince tellerimiz ve ucu çok yumuşak olan tellerimiz var. O tellerle giriyoruz. Ama beyin içerisinde balon yapıyorsunuz. İncecik damara balonla şişiriyorsunuz. İşte o arada eğer basıncı iyi ayarlamazsanız, balonu iyi seçmezseniz, size'ını yani hacmini iyi seçmezseniz tabii ki kanama riski var. Tabii ki problem olabilir. Bizim yine söylüyorum en büyük artımız boyundan anjiyo. Bu çok önemli. Ee, bu konuda gerçekten ciddi bir vaka sayısına ulaştık ve e, bu işlemi yapan invazif radyoloğumuz ve cerrahımız bu konuda gerçekten güzel bir ekip çalışmasıyla başarılı sonuç veriyor. Gerçekten stresli bir işlemden sonra çay içiyoruz. Çok stresli ve zor bir vaka. Bakın aslında boyundan beyin içine kadar damarını açtık. Ama burada bir problemimiz var. Önemli bir problem. Biz diyoruz ki boyundan yaptığımız anjiyo işlemlerinde riskimiz düşük. Neden? Bakın şurada bir pıhtı var. Bunu alamadık. Bir de şurada bir pıhtı var. Boyundan özel bir aletle girip önce şu üstteki pıhtıyı aldık. Bakın şuradaki pıhtı gitti. Şimdi şu gördüğünüz beyazlık var. En son yapılan anjiyoda her ikisini de aldık. Bakın pırıl pırıl. Eğer bunları almasak ve kasıktan damarı versek pıhtılar da bunlar.
Pıhtılar, çıkan pıhtıları gösterin.
Görüyorsunuz değil mi pıhtıları?
Evet.
Evet, hakikaten stresli bir iş. Bütün ekibin eline sağlık. Ee, mutluyuz yine. Hastanın yüzde yüz tıkalı olan damarını beyin içerisine kadar tamamen açtık.
Evet hocam.
Ali eline sağlık. Hadi bakalım.
Girdi çıktı, yemeğini bile yedi şimdi. E tabi ameliyat geçti. Biraz bakıyor yan yana ama iyi iyi. İyi misiniz? Tamam, okey. Sıkıntı yok.
Normal şartlar altında şah damar ameliyatlarını ilk defa yapmıyoruz. Binlerce vaka yaptık. Ya bu hastada ilginç olan şey tabii ki yedi gün önce şah damarının birden tıkanması, beynin diğer damarında kritik darlık olması, ense damarının tıka, yani dört bacağın üçü yok. Ve biz yüzde yüz tıkalı olan damara müdahale ettiğimizde biliyoruz ki eğer bu damarı açabilirsek, perfüzyon tomografisinde beynin göstermiştim yemyeşil alanlar var. İşte o yemyeşili alanı görünce hani bu çölde bir vaha vardır ya, böyle yemyeşil sulak. İşte biz o vahaya gelmiş oluyoruz. İşte o vaha bizi canlandırıyor. Hastada da inanılmaz güzel sonuçlar alacağımızın göstergesi. Yeter ki o damarı açalım. Sevincimiz tamamen o damarı açmaktan ibaret. Açtık ve mutlu olduk. Ameliyattan sonra da elini hissetmesi, hafif hareket ettirmesi, bacağını havada tutması. Bu şu demek, altı ayda belki bir yılda alamayacağı mesafeyi bizim bu ameliyatta en geç bir ay içerisinde alacağını gösteriyor. Sol ayağını tam kaldır bakayım. Daha havaya, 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 havaya. Daha havaya. Kaldır, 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 kaldır. Kal, tut öyle. Tut, kaldır, tut bakayım. Kaldır, tut öyle. Tut.
Şu anda hastamız gayet iyi durumda. Ee, birkaç e, daha ekstradan yapılmış e, operasyon olmuş. Sanıyorum beyninde bir iki pırtı varmış. Bunlar da alınmış. Şah damarının haricinde. Şah damarındaki pırtı tamamen kaldırılmış. Yüzde yüzlük kapalı açılmış.
Tut, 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 tut. Süper. Bu hasta fizik tedaviyle en kısa zamanda inşallah yürür. Kolunda hissetmeye başlaması çok iyi. Yani şu anda eline nereye dokunduğumu hissediyor. Hocam hiç şikayeti yok. Hasta rutin check-up'ta bir bakıyorlar ultrasonda şah damarında daralma var. Hepsine müdahale edelim mi? Tabii ki hayır. Ee, tedavi kılavuzlarımız var. İşte binlerce, on binlerce hasta üzerinde yapılmış çalışmalar var. Asemptomatik, yani hiç şikayeti yok. Tesadüfen saptanmış hastalarda artık tedavi kılavuzları yüzde altmış darlığa bile müdahale edin diyor. Ee, yüzde altmış ve altını takip edebilirsiniz. yüzde elli darlığa müdahale etseniz size kimse bir şey diyebilir mi? Hayır diyemez. Ama şikayeti olan, işte hocam Ara ara böyle gözümde işte on saniye, beş saniye gözümde birden görme kaybı oluyor. Ya da başım dönüyor, bir türlü ayakta duramıyorum. Ya da dilim dolanıyor. İşte bu hastalar bizim için çok acil. Bir an önce şah damarında darlık varsa buna müdahale etmek zorundayız. Uygun hastalar açık ameliyat, uygun hastalar stent, mutlaka müdahale gerekir.